Merhaba. Bu anlatıda bir startup'a para bulma işini, o karmaşık gibi görünen süreci gelin birlikte herkesin anlayabileceği basit adımlara ayıralım.
Tamam, diyelim ki aklınızda müthiş bir fikir var. Harika. Ama sonrası, yani o fikri gerçeğe dönüştürecek, onu belki de bir sonraki dev şirkete taşıyacak o parayı, o sermayeyi nereden ve nasıl bulacaksınız? İşte her kurucunun uykularını kaçıran o kritik soru bu.
Şimdi fon bulma süreci genellikle böyle formüllerle, hesap kitapla dolu bir bilim gibi düşünülür, değil mi? Ama aslında öyle değil. Bu daha çok zamanla ustalaşabileceğiniz bir sanata benziyor. Evet, kuralları var ama işin içinde bolca sezgi, doğru insanlarla ilişki kurma ve en önemlisi etkileyici bir hikaye anlatma yeteneği var. İşte bu anlatı boyunca işleyeceğimiz ana fikir tam da bu. O harika fikri alıp yatırım almış, artık yola çıkmaya hazır bir şirkete dönüştürme sanatı. Yani bu olay sadece rakamlardan, Excel tablolarından ibaret değil. Hayır, bu sizin vizyonunuzu bir başkasına aktarabilme, o kişiyi de bu heyecanlı yolculuğa sizinle birlikte çıkmaya ikna etme becerisi. Şunu sakın unutmayın, her para aynı değildir. Yani para sadece para değildir. Yolculuğunuz için doğru ortağı, doğru yatırımcıyı bulmak hayati önem taşıyor. Çünkü yanlış bir yatırımcı, yani sizin vizyonunuza tam olarak inanmayan ya da size sadece kasayı doldurmakla kalmayıp stratejik olarak da yol gösteremeyecek biri, en parlak fikri bile yoldan çıkarabilir. Peki bu doğru yatırımcı kimdir? Karşınıza çıkabilecek temel olarak 3 ana yatırımcı türü var. Gelin şimdi onların kim olduklarına ve masaya oturduklarında ne aradıklarına bir bakalım. Çünkü her birinin beklentisi, yatırım büyüklüğü ve hatta onlarla konuşmanız gereken dil bile birbirinden tamamen farklı.
İşte bu tablo kime gitmeniz gerektiğini çok güzel özetliyor aslında. Mesela daha yolun başındaysanız, aklınızda sadece bir fikir varsa o zaman size akıl hocalığı da yapabilecek bir melek yatırımcı aramalısınız. Onlar genelde hikayeye, kurucunun o gözlerindeki pırıltıya, tutkusuna yatırım yaparlar. Ama diyelim ki ürününüzü çıkardınız, pazarla bir uyum yakaladınız ve hızla büyüyorsunuz. İşte o zaman kapısını çalmanız gereken yer girişim sermayesi, yani VC'ler. Onlar ise metriklere bakar, pazar ne kadar büyük ona bakar ve 5-7 yıl içinde yatırımlarını nasıl 10'a 20'ye katlayacaklarının hesabını yaparlar. İkisinin dünyası bambaşka. Tamam, hedef yatırımcı profilinizi belirlediniz. Harika. Şimdi o kişinin karşısına çıktığınızda o kısacık, değerli zaman aralığında dikkatini çekecek mükemmel bir araca ihtiyacınız var. Yatırımcı sunumu, yani hepimizin bildiği adıyla pitch deck.
Başarılı bir sunum aslında iyi anlatılmış bir hikayeden başka bir şey değil.
İşte bu adımlarda o hikayenin olmazsa olmaz bölümleri. Genelde yapılan en büyük hata ne biliyor musunuz? Ya probleme ya da ürüne çok fazla odaklanılıyor ama ekip kimlerden oluşuyor, pazar ne der şimdi bu fikre hazır, bunlar yeterince vurgulanmıyor. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Yatırımcılar çoğu zaman önce ekibe, sonra pazara, en son fikre yatırım yapar.
Peki siz o sunumu yaparken yatırımcılar slaytlara bakıyor gibi görünse de aslında neye bakıyorlar? Onlar slaytların ötesine geçip girişiminizin temelindeki o cevheri, yani asıl potansiyeli görmeye çalışıyorlar. Sadece rakamlara değil, satır aralarına bakıyorlar. Sizin bu işe olan tutkunuzu, vizyonunuzun ne kadar büyük olduğunu ölçmeye çalışıyorlar. Peki bu potansiyeli nasıl ölçüyorlar? İşte anahtar kelimeler tam da burada. Her şeyden önce devasa bir pazar fırsatı arıyorlar. Yani bu işin sonu nereye varır, tavanı ne kadar yüksek diye soruyorlar. Sonra sizin çözümünüz ne kadar benzersiz ve rakiplere karşı ne kadar savunulabilir ona bakıyorlar. Taklit edilmesi kolay mı, zor mu? Ama belki de hepsinden önemlisi tutkulu ve yetenekli bir ekip arıyorlar. Çünkü fikirler yolda değişebilir, pivot edilebilir ama iyi bir ekip her türlü zorluğun üstesinden gelir. Ve tabii ki traction dediğimiz o pazar kabulü kanıtı, iş modelinizin büyümeye elverişli olması ve ayakları yere basan bir finansal plan onlara bu güveni veren en somut şeylerdir. Harika bir sunum yaptınız, zorlu soruları başarıyla yanıtladınız ve yatırımcı etkilendi. İşte şimdi sohbetin rakamlara döndüğü o ana geldik. Belki de tüm sürecin en zorlu, en stresli ama aynı zamanda en kritik aşamasına hoş geldiniz. Değerleme.
Değerleme, yani valuation, en basit haliyle şirketinizin bugünkü piyasa değerini belirleme süreci. Ama bu genellikle en çok kafa karıştıran kısım. Çünkü bu değer saf bir matematikten çok pazarlık ve geleceğe dair beklentilerin bir karışımıyla ortaya çıkıyor. Yani bir bilimden çok bir sanata benziyor. Bunu şöyle düşünün, değerleme aslında yatırımcının parası karşılığında şirketinizin ne kadarlık bir hissesini, yani ne kadarını ona vereceğinizi belirleyen anahtar. Daha yüksek bir değerleme, aynı miktarda para için şirketinizin daha küçük bir parçasını vermeniz demek. Bu yüzden bu pazarlık, gelecekte şirketiniz üzerindeki kontrolünüz ve sahiplik oranınız için hayati bir önem taşıyor.
Ve sonunda imzalar atıldı, para hesaba geçti. Bitti mi? Hayır. Fonları güvence altına almak yolculuğun sonu değil. Aslında tam tersi. Birçok açıdan uzun vadeli ve oldukça yoğun bir ortaklığın sadece başlangıcı.
Bu olay sadece bir para transferi değildi. Artık başarınıza ortak olan, size hesap sorabilecek ve aynı zamanda yol gösterebilecek yeni paydaşlarınız var. İşte onlarla olan ilişkiyi doğru yönetmek, uzun vadeli başarının anahtarı. Düzenli, şeffaf bir iletişim kurmak, onların tecrübelerinden sonuna kadar faydalanmak ve beklentileri en baştan doğru ayarlamak, işte bu ilişkiyi güçlü ve verimli kılan şeyler bunlar.
Peki, yatırımcıyı ikna ettiniz, fonu aldınız, her şey tamam. Asıl sanat şimdi mi başlıyor? Bu soru üzerinde düşünmeye değer. Çünkü yatırım almak bir amaç değil, sadece bir araç. Asıl sanat, o sermayeyi kullanarak o büyük vizyonu hayata geçirmek, harika bir ekip kurmak, sürdürülebilir bir şirket inşa etmek ve onu büyütmek. Para sadece yakıt, asıl maraton şimdi başlıyor.